Kısırlaştırılmış olan hayvan kurban olur mu? Kıymetli kardeşlerim, Ayşe annemizden rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurban kesmek istediğinde iki tane koç aldırmıştır. Ve bu iki koç da kısır bir koçtu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu koçlardan birisini kendi adına, diğerini ise ümmeti adına kesmiştir. Dolayısıyla bu hadis-i şeriften açıkça görüyoruz ki Resulullah kurban olarak kısır bir hayvanı kurban etmiştir. Bundan dolayı kısır olan hayvanların kurban edilmesinde herhangi bir sakınca olmayacak. Hatta İmam-ı Azam Efendimiz'den yapılan nakle göre kısır olan hayvanların kurban edilmesi daha da faziletlidir. Zira kısır olan hayvanlar daha semiz, daha dolgun, daha etli ve daha cüsseli olduğundan dolayı Rabbimize daha da yakışan bir hayvan olarak karşımıza çıkmaktadır. Bundan dolayı İmam-ı Azam Efendimiz hayvanların bu şekilde kısır olarak kurban edildiği zaman da Rabbimize daha da iyi bir hayvan sunmuş oluyoruz şeklinde ifade buyurarak demek ki kısır olan hayvanların kesilmesini daha faziletli olarak kabul ettiği karşımıza çıkmaktadır. Bu nedenle kısır olan hayvanları dediğimiz gibi kurban edilmesinde herhangi bir sakınca yoktur. Hayvanların eğer kısırlaştırılmasında bir menfaat, bir faide veyahut da bir zararın engellenmesi varsa o hayvanların kısırlaştırılmasında bir sakınca olmayacaktır. İşte kurbanda da hayvanların kısırlaştırılması bir menfaat sağladığından dolayı, hayvanı daha da semiz, daha da besili yaptığından dolayı bu noktada müsamaha sağlanmış ve herhangi bir sorun olarak görülmemiştir.
İsmailağa.net. Yolumuz sohbet.